Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün takipçilerimiz Baran ve Efe ile birlikte girdik oyuna. Çok eğlenceli bir maçtı. İzlemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim.
İnen göremedim.
Var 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 var.
Pala var elimde. Pala var elimde. Bu M P'yi gördüm. Baran düştü.
Birini aldım.
Baran sakin ol abicim. Buradayım.
Birini daha aldım.
Sakin ol Baran. Buradayım. <clears throat> Temizleyelim, alacağız seni. Gel şu odaya gir. Tamam.
Burada, burada adam.
Dal Yavuz. O da hepsi git.
Çok güzel.
Efe sen al Baran'ı.
Oh be. Kanka şu M yedi yüz altmış ikiyi alıyorum. Kanka şurada da adam var. O.
Hadi ya git peşini kurtaracağım. Birini bayılttım da yok.
Adamı da var ama nerede?
Ne oldu lan?
Kanka şu
Hadi.
Şurada.
ulan holoyla atıyorum onlara, holo.
Bir tanesi de şurada. Şurada da var bir tanesi.
Geldi.
Dürbünün var mı Baran?
Yok holom var. Ben de holo kar doksan sekiz kullanıyorum.
Görüş.
Aldım birini.
Araç,
Görüş.
Biri
araç, araç, araç.
Görüş. Bin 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 bin.
şuradaydı. Kanka birini gördün.
Bir tanesi de şurada, bir tanesi de şurada.
Bir tanesi de aşağı doğru indi. Ez onu, mermim yok. Buggy geldi.
Alın onları.
Son dokuz mermim var. dokuz mermim var ona göre. Öbürü de... Aa! Oğlum.
Temiz.
Var var yine adam var. Bunlar farklı ekip.
Nerede adam?
Aferin sana. Aferin.
Nerede?
Bayıldı mı?
He he. Öldü öldü, direkt öldü.
Tamam.
Yalnız bunlar birisiyle çatışıyordu sanki. Kubi arabayı sen sürsene kanka.
Tamam sürerim. Gel abi loot'a bakayım.
Bak lootuna.
Bu öldürmüş birini burada.
Aynen. Ne var lootunda?
Gidin hadi siz. Dur. Araba
Ha,
Araç var.
geldi.
buggy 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 buggy.
İnme inme inme. Alın onu.
Bayıldı adamı da var onun. Devam edelim, devam edelim.
Aynen adamı var. Hemen şu drop'a bak.
Ya abi şansımıza bak, D B S çıktı ya. Oy Groza var, aldım.
Ver arabayı.
Bende dokuz var.
Ne yapıyorsunuz abi?
Sal. Burada attı.
Sağda, sağda, sağda. Gördüm adamı.
Üstüne kas.
Dur burada. Dur, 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 dur.
Gördüysen tamam duracağım dur. Duracağım dur. Güvene geçelim.
Şuradaydı kanka.
Tamam.
Gördüm. Attım bir.
Direkt öldü kanka.
Neyse.
Adamlar var Yavuz yanımızdaki evlerdeler.
Aa!
Senin gelmen lazım.
Gördüm. Birine vurdum.
Gördüm, tepedeler tepedeler tepedeler. Abi ben sis attım.
Yavuz gördün onları kanka.
Kanka tepedeler. En tepesindeler oraya.
He he çatıdalar.
Aynen.
üç x bıraktım buraya bak.
Bomba attım.
Ben üç seviye. Ben de bomba çektim, oraya attım. Bombaya bayıldı, bay, baydım bombaya.
Oo helal Baran.
Harikasın lan.
Helal Baran.
Tepedeydi, tepeden.
Çatıda mı baydın?
Çatı çatı çatı. Ben girdim direkt.
Gir gir. Arkandayım gir.
Pusuyor burada, burada pusuyor. Aldım birisini.
Aferin sana be.
Baran yanındayım.
Abi burada burada pusuyor. Abi Groza'sı var, Groza'sı var.
Çekil.
Canı bir, canı bir, kafa yedi.
Düştüler.
Gel gel. Bu kadar.
Helal Baran.
Kubi üç x'i alırım kanka.
Kanka şey aldı. Efe de.
Abi bir şey diyeyim mi? Hayatımın en iyi bomba atışlarını yapıyorum ha.
Aynen bugün
Aynen güzeldi ha. Aferin.
iyi oyun.
Ben hiç bu kadar güzel bomba ala atamıyorum. İki alabilir miyim?
Güzel loot yapın.
Safe oynayın abi, safe oynayın.
Yakın bana.
Biri bayıldı. Bas.
Ulan burada yakınımdı.
İki baydım. İki baydım bas.
Helal sana, helal sana.
Şu evde.
Bomba at salladım ben oraya bir tane. Birini de ben baydım.
Hepsi öldü herhalde.
Yok yok ölmedi.
Bitti bitti. Hepsi bitti. Hepsi bitti.
Bitti mi? İyi tamam.
Yo, bitmedi.
Bitti bitti.
Bitmedi. Burada şimdi bit.
Nasıl bitmedi?
Şimdi bitti.
Cidden. Allah Allah. Bunun dumanı çıktı ama. Tarafında.
Gördüm adamları.
Görüldü.
Attım.
Gördüm gördüm orada aynen.
Vurdum bir.
Şurası.
Vurdum bir.
Şurası var.
Tamam, sessiz.
Bir tane de şurada var. Bir tane de.
Tamam, sessiz. Biz de onlar. Şu arabayı ben alıyorum.
Biraz yakınlaşıyorum. Arabaya alın, ben birazcık yakınlaşıyorum.
Dörde dört olabiliriz kanka.
Biri aynen ola. Üç kişi gördüm ben.
dört versus bir.
Üç kişi gördüm. Sakin oynayın. Bayılırsak oyun gider. Bayarsak da oyun bizde.
Vallahi ben neye altı x taktım?
Alana doğru git. Oyun bizim. Ellerinize sağlık beyler.
Ben bir tane body attım. Ben şuna bir tane body attım. Abi çok erken konuşmayalım.
Bak erken konuşuyorum, eline sağlık.
Ben şurada bir üçlenmem lazım.
Abi siz bu arada neredesiniz?
Ne yedi?
O adam sizin de kaskları alacak. İyi bak.
Ay, ciddi olamazsın oyun ya.
Ben o adamın kaskını alıp senin de intikamını alacağım.
Abi sizin, siz niye oraya, o tarafa gittiniz ya? Burada da alan vardı.
Onlar alanda kaldı şu an. Yok alanda kalmadılar. Alanı alan sağda.
Hayır, hayır, burada da benim burada
Sağa doğru gel.
ben öldüm bu arada. Benim burada da alan vardı çünkü. Bana gelseydiniz ya. Ben öldüm, ben öldüm. İki tane.
Bu arada da oraya gidersen ölürsün.
Ne izliyor, izliyorum ben neden? Ulan ben de sekiz.
Sis attı. Ulan git.
Bir görüldünüz var mı?
Sağ taraftalar kanka, sağ.
Güzel. Güzel efendim.
Aferin Efe sana.
Bu smoke'ta mı hepsi? Smoke'talar mı?
Birini de ben aldım.
Harika. Harika, basıyorum ben ya. Ben basıyorum.
Bas kanka. Efe sen de darla orada. Gözün sağ tarafta olsun.
Cikaz abi içimden bir his öleceksin gibi geliyor. Tövbe. Ama bir his içimden.
Burada yoklar Yavuz. Gördüm.
Helal.
Ha. Elveda bebeğim. Öbürü nerede? Aldı beni Yavuz. Taşın burada.
Aga be.
Al iç, alıyorum al.
Alırsınız hadi bakayım alırsınız.
Ayıp ediyorsun.
Helal be.
Ayıp ediyorsun.
Abi iyi oynadın mı?
Güzel güzel.
İyi oynadın mı abi?
Huu!
Abi iyi miydim?
İyiydin, iyiydin.
İyiydi iyiydi.
Güzeldi.
O bomba.
Takipçilerimiz Baran ve Efe'ye de çok teşekkürler.
İkisine de çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık gençler.
Teşekkürler.
Şöyle like da atayım size.